Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kalça, bacak, basen bölgelerimizi çalıştıracağız. Kalça, bacaklarımızı ve basenlerimizi nasıl sıkılaştırabiliriz? Nasıl yağlarımızdan kurtulabiliriz? Bugün sizinle bu antrenmanı yapacağız. Hazırsak bir malzeme ile nasıl bacaklarımızdan, basenlerimizden kurtulabileceğimizin antrenmanına başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, hareketlerimizin hepsini otuz saniye boyunca yapacağız. Saniyemiz öttüğünde diğer harekete geçeceğiz. Birlikte antrenmanımıza başlayabiliriz. Hemen lastiğimi alıyorum. Ve lastiğimi giydim. Lastiği olmayanlar kilotlu çoraplarını bağlayabilirler bacaklarının üstüne. Benimle birlikte hangi hareketleri yapıyorsak benimle birlikte yapabilirsiniz. Ve saniyemiz başladı. Squat'a indim, yaylanıyorum. otuz saniye boyunca squat'ta yaylanıyoruz. Bravo. Süper gidiyoruz. Devam. Derin derin nefes alıyorum, veriyorum. Kalçamı sıkıyorum. Kontrol bende. Vücudum dik. Evet. Süperiz. Harika gidiyor. otuz saniyemiz geçti. İkinci hareketimde squat indim, sağ bacağımı açtım. Evet. Squat indim, sağa doğru bacağımı açıyorum. otuz saniye boyunca bu hareketi yapıyoruz. Harika gidiyoruz. Bravo. Kalçamı sıkıyorum. Görüşürüz. Evet, ikinci hareketime geçiyorum. Diğer bacağımı yapıyorum. Aynı harekette. Evet, squat'tayım. Sola doğru bacağımı açıyorum. Bravo. Çok az kaldı. Dayanalım. Nefes alıp veriyorum. Evet. Üçüncü hareketin sinyali ötüyor. Yengeç pozisyonundayım. İki sağa, iki sola gidiyorum. Bravo. Squat'tan hiç kalkmıyorum. Süper gidiyoruz. Derin derin nefes alıp veriyorum.
Evet. Squat'tayım. Kalkmadan sağa gidiyorum. Ve şimdi sola gidiyorum. otuz saniye boyunca bu hareketi yapıyorum. Ve bitti. Evet, diğer hareketimize geçiyoruz. Bacağımı açtım, squat'a indim, kapattım, tekrar squat'a indim. Açıyorum, squat'tayım, kapattım, squat'tayım. Bravo. Çok iyiyiz. Kalçamı sıkıyorum, kontrol bende. Nefes alıp veriyorum. otuz saniye boyunca bu hareketi yapıyorum. Harikayız. Evet, otuz saniye boyunca yaptık. Diğer hareketimizde öne geri squat. Öne geri bacaklarım ve squat. Bravo. Çok iyi gidiyoruz. Harikayız. Kalçamı sıkıyorum. Harika gidiyoruz. Devam. Nefes alıp veriyorum. Bravo. otuz saniye boyunca yapıyorum hareketi ve bitti. Evet arkadaşlar, diğer hareketimizde dizimi çekiyorum, parmak ucum yeri gösteriyor ve arkaya uzatıyorum. Dizimi çektim, bir yerden tutunuyorum ve arkaya uzanıyorum. Aynı dizdeyim, aynı bacaktayım. Kalçamı sıkmayı ihmal etmiyorum. Bravo. Çok iyi gidiyoruz. Dizimi kendime doğru çekiyorum, arkaya uzatıyorum. otuz saniye boyunca bu hareketi yapacağız. Sinyalimiz çalana kadar bu hareketteyiz. Nefes aldım ve verdim. Şimdi sinyalimiz çaldı. Kısa kısa dizimi kendime doğru çekiyorum. Parmak ucum yeri gösteriyor. Harikayız. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Evet. Çekiyorum bacağımı kendime doğru. Süpersiniz. otuz saniye boyunca bu hareketteyim. Evet, şimdi aynı bacağımı kısa kısa arkaya uzatıyorum. Kalçamı çekiyorum kendime doğru. Kalçamı sıkıyorum. Evet. Nefes alıyorum ve veriyorum. Bravo.
Harikayız. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Az kaldı, dayanalım. Evet, şimdi aynı bacaktayız. Yana bacağımı kırık açıyorum. Bravo. Evet, otuz saniye bu hareketteyiz. Parmak ucum yeri gösteriyor. Harikayız. Devam. Bravo. Evet, şimdi açı değiştirdiğim diğer bacağıma geçiyorum. Bir yerden tutunuyorum, aynı şekilde dizimi çektim, arkaya uzatıyorum. Harikayız. Çektim dizimi ve arkaya uzattım. Bravo. Kalçamı sıkıyorum. Kontrol bende. Harika gidiyoruz. Devam. otuz saniye boyunca bu hareketteyiz. Derin derin nefes alıyorum ve veriyorum. Bravo. Çok iyi gidiyoruz. Evet, ikinci hareketime geldiğimde dizimi kendime doğru çekiyorum. Parmak ucum yeri gösteriyor. Bravo. Süper gidiyoruz. Dayanalım. Derin derin nefes aldım ve veriyorum. Bacaklarımın yandığını hissetmeye başladık bile. Çok az kaldı süremizin bitmesine. Evet, aynı hareketi arka tarafa kısa kısa yapıyorum. Kalçamı sıkıyorum. Süpersiniz. Devam. Çok iyi gidiyoruz. Az kaldı, dayanalım. Ve şimdi yan tarafa bacağımı açıyorum. Kırık bir şekilde bacağımı yana açıyorum otuz saniye boyunca. Parmak ucum yeri gösteriyor. Nefes aldım ve verdim. Evet. Harikayız. Devam.
Çok az kaldı. Dayanalım. Ve bitti. Süperdik. Bugün bacak kalça çalıştık. Harika antrenman yaptık. Bacaklarımızın, kalçalarımızın şekillendiğini şimdiden hissetmeye başladım. Yağların eridiğini, acıları hissettik birlikte. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle bacaklarımızı, basenlerimizi sıkılaştığını, yağlarımızın acıdığını, eridiğini hissettik. Çok güzel bir antrenman yaptık. Rahatlıkla evde düzenli bir şekilde bu antrenmanı uygulayabilirsiniz. Sonuçlarınızı yorumlarda bekliyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sporla kalın. Çok öpüyorum size. Görüşmek üzere.